Evet, selamun aleyküm kıymetli İstanbul'da yaşayan Bahçekonak Köyü Yönetim Kurulu arkadaşlarım, sevgili üyelerim, kıymetli Vezirköprü halkı Bahçekonak Köyü. Bugün inşallah Allah nasip ederse e, Bahçekonak Köyümüzün güzel bir tanıtımını yapmak için muhtar arkadaşımızla beraber köyümüzün farklı yerlerini sizlere, e, siz değerli köylerimize, gurbetteki olan arkadaşlarımıza inşallah güzel bir video şeklinde hazırlayıp sizlere sürpriz yapmak istiyoruz. E, muhtar arkadaşımızla beraber e, bugünden itibaren bir şeyler hazırlayacağız kendi çapımızda inşallah.
Kal melul melul, kal melul melul, keremet aklından.
Evet. Muhtarım, bizim çocukluğumuzda böyle bir imkanımız yoktu.
Efendim başkanım.
Şimdi burada e, kaç tane öğrencimiz var, sübyanımız, yetişkinlerimiz e, hangi eğitimler alıyorlar burada?
Yoktu. Şimdi üç tane burada eğitim yerimiz var. E, sübyanımız var burada. E, bayan hocalarımız var. Ondan sonra üçü de. Sübyan'da on üç tane öğrencimiz var.
Sübyan bölümünde on üç öğrencimiz.
Sübyan bölümünde. E, Kur'an kursumuzda yaklaşık yirmi iki tane, bazen yirmi beşe de çıkıyor öğrencimiz var. E, dikiş nakışta da şu anda on yedi on sekiz tane öğrencimiz var.
Hay maşallah. Yani muhtarım şu an için Kur'an kursu öğreticiliğinde Kur'an-ı Kerim öğret öğrenmeye gelenlerin sayısı yirmi yirmi beş civarında.
Kur'an kursumuz aktif. Evet.
Ay maşallah. Ne güzel bu duygu bizim için bu ya.
Evet.
Allah razı olsun yani hep. Ee, ne diyelim, bizim çocukluğumuzda böyle bir hizmetlerimiz yoktu.
Evet.
Burada yine tekrardan <laughs> emeği geçenlere, size, köyümüzün büyüklerine, ölmüşlerimize, kim buraya bir nebze yardım ettiyse hepsinden Allah razı olsun diliyoruz.
Evet. Evet.
Şu güzelliğe bak.
Buran, buranın da yarısını belediyemiz yaptırdı. Yarısını da köylü vatandaşımız hizmet vererekten yaptık.
El birliğine tamamladılar inşaat süresini.
El birliğiyle, birlik beraberlik içinde bunu da çocuklarımıza belediye başkanımız kazandırdı.
Allah razı olsun.
Avukat Murat Gülbey'e teşekkür ediyoruz, belediye başkanımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diliyoruz. Diyanetimize, Vezirköprü Belediye Başkanımıza, ondan söyleyeyim Dikiş Kurs Halk Eğitim Merkezlerimize ve özellikle e, bu binanın yapımından sonuna kadar emeği geçen bütün hocalarımıza, bütün köyümüzün büyüklerine ayrıyetten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun diliyoruz. Ne güzel bir hizmetler olmuş bize.
Evet.
İnşallah bizden sonraki nesillere de e, bizim gibi gönüllü arkadaşlarımız, bağışçı arkadaşlarımız bizim torunlarımızı, çocuklarımızı yetiştirmekte vesile olurlar diyorum muhtarım.
İnşallah kardeşler.
Allah razı olsun inşallah.
Evet muhtarım, geldik köy konağımıza.
Evet.
Hatırlıyor musun çocuğuken şöyle incirin dibinde otururken acaba bizim arkadaşlardan biri muhtar olur, biz de buraya geçer, yaşımızı başımızı alır, bu makama acaba gelir miyiz diye, çayımızı içer miyiz diye.
Evet.
Hüseyin de bilir, sen de biliyorsun, hemen hemen aynı yaştayız zaten.
Evet.
Evet. Bunun hayalini kurardık ama maalesef e, gurbet bizi birbirimizden geçim derdine, telaşına düşürerek ayırmak zorunda kaldı.
Evet.
Ben iki bin altı yılında biliyorsun İstanbul'a göç ettim. Yaklaşık yirmi seneden beri İstanbul Büyükçekmece'de ikamet ediyoruz. Ee, zaten senin de bilgin olduğu doğrultusunda Bahçekonak Köyü Derneği'ni de bir buçuk sene içinde bir kısa bir süre içinde kurduk. Çok güzel aktivitelerimiz var.
Evet.
Çok güzel e, pikniğimiz var. Ayrıyetten kendine geldin. Ayrıyetten teşekkür ederim geldiğin için.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bizim köyümüzde kaç hanemiz var muhtarım?
Bizim yaklaşık burada üç yüz yirmi hane toplamda.
Toplamda.
Bunun iki yüz yetmiş hanesi burada, elli hanesi yaklaşık göç ediyor, geri geliyor yaz sezonlarında.
Yani havanın durumuna göre.
Evet, havanın durumlarına göre gidiş geliş yapıyor. Bu şekilde bir şeyimiz var.
Peki muhtarım, biz buradayken e, bizim böyle iş imkanımız yoktu. Ne Vezirköprü'de ne de orada burada bir ticaret, bir gelişimiz yoktu.
Evet.
Ben şu an köyün gençlerine bakıyorum. Yani çok rahatlar.
Hem rahatlar hem de
Bunun sebebi ne ya da bunun geçimle bir alakası olmadığından mı yoksa burada kendilerine bir iş imkanı mı yaratıyorlar?
şimdi genelinde burada bizim hep metal üzerine yaklaşık sekiz on tane ustamız var. Onların yanında da illaki bunların çırak yetiştirme şeyleri olduğundan dolayı illaki ona göre bir dayanıklı bir şeyler oluyor.
He.
Eskiden bir tek e, köyün genci samanı biliyordu ama şimdi öyle değil. Herkes dışarıya doğru atmaya başladı.
Evet. Zaten köyümüzde muhtemelen benim bildiğim bir samana giden yok.
Samana giden yok aşağı yukarı.
O iş bitti. Ona çok şükür kurtulduk zaten o dertten.
Evet.
Şu an bizim çelik çatı uğraşı, işiyle uğraşan Tok kardeşler var. Aziz Tok, Tevfik Tok var.
Evet. Evet.
Gene Adem Alper kardeşimiz var.
Evet. Orhan Kaymaz var.
Orhan Kaymaz ustamız var, çelik çatı ustası.
Evet.
Allah razı olsun ondan.
Aslan Alper var.
Derneğimize de çok büyük destek veriyor. Onu da söylemeden geçemem Orhan kardeşimizi. Aslan Alper var aynı şekilde ustalık yapan.
Evet.
Ee, bu zamanda da Vezir Ağaçlı'da çok çalışan muhtemelen köyün gençlerimiz orada.
Evet.
En az kaç kişi mevcut şu an orada çalışan?
Var. Yaklaşık bir ellinin üzerinde.
elli kişinin üzerinde. Bu da tabii bizim için bir köy.
O da elli hane yapar.
O da elli hane yapar.
En kötü ihtimalle.
Yani her birini üçüne de çarparsan zaten bayağı bir nüfus sayımı yapar.
Evet.
Ne diyelim, Allah kolaylıklar versin inşallah.
Amin.
Biz de biliyorsun ayın on sekizinde inşallah Kastil programımız var.
İnşallah.
Ee, bu video çekimleri falan biz orada e, sizin selamınızı ileterek e, gurbetteki köylerimize bu görüntüleri inşallah şeffaf bir şekilde e, sunmak istiyoruz.
Evet.
Hüseyin kardeşime de size de ayrıyetten teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Beni yalnız bırakmadığınız için.
Allah'tan Allah'tan bir şey olmasa biz de işte arkadaşlarla görüştük. Dün akşam da programda siz de vardınız.
İnşallah.
İnşallah katılmaya çalışacağız biz de bu programa.
İnşallah, inşallah bakalım.
Elimizden geldiğince.
Allah nasip ederse.
Ben yaklaşık bir ay önce İstanbul'da Bahçekonak Derneği'ne ziyarete gittim. Orada da Sayın Başkan'ın orada toplantısı varmış. Arkadaşlar toplamıştı. Onlarla beraber sohbet ettik. Bazı programları konuştuk. Hala bu ayın on sekizinde Gazete programı var. Tüm köy halkımızı da davet etti oraya. O yüzden sevinçliyiz. İnşallah gidenlerden gitmelerini bekleriz oraya. Derneğin de inşallah daha ileri gideceğine güveniyorum ben. Orada toplantı gördük, konuştuk arkadaşlarla. Herkes meraklı. Sayın Başkanımız da meraklı bu işe. O yüzden inşallah başarılar dileriz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, ben Bahçekonak Mahalle Camii İmam Hatibi Abdullah Işkın. Öncelikle hizmetlerinden dolayı Ramazan abimize, köy heyetimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bahçekonak köyüne
İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.